Bizim toplumda bir başkasının parfümünü sormak ayıptan sayılıyor. İnsanlar bunu bildikleri için çok fazla hoşlandıkları e, parfümün ne olduğunu taşıyıcısına soramıyor. Oysa ayıptan sayılacak pek çok hareketimiz var, eylemimiz var. Onları ciddi anlamda ayıp sayıp e, kendimizi biraz daha doğru düzgün insan olma e, yoluna itebilirdik aslında ama bunu yapmıyoruz. Genelde bu e, saçma sapan ayıp kanaatleri yüzünden e, bilmemiz gereken şeyleri bilmiyoruz ve gelişemiyoruz. Bunun, yani hoşumuza giden bir parfümün hangisi olduğunu sormamızın iki açıdan faydası var. Bir, bizim o parfümün adını öğrenip icabını onunla, onunla tanışmamıza neden olması. İkincisi, karşı taraf olan fayda, kişi bundan çok hoşlanacak. Yani sanıldığının aksine siz azar işitmeyeceksiniz, e, fırçalanmayacaksınız. Sana ne şeklinde çok zordur ya. Yani ben düşünemiyorum. Yani parfümünüz nedir diye sorulması, yani erkek erkeğe zaten hiçbir sıkıntı olmaz. E, bir erkeğin kadına sorması da sıkıntı olmaz gibi geliyor bana ama bizim toplum tabii ki yani her şey mümkün. <laughs> Belki bundan çekindiğimizden. Ama işte o çekinmelerimiz e, toplumun belli bir noktaya gelmesi konusunda e, bizim hep yerinde saymamıza neden oluyor. Yani gelişemiyoruz. Oysa bu çok rahat e, sergilenen bir hareket olsa e, ve, ve insanlar bunu kanıksasalar, bunu normalden görseler o zaman her şey değişecek. Çok, çok farklı olacak. Çünkü işin e, doğalıdır bu, normalidir bu. Karşı taraf iltifat aldığı için e, maksimum seviyelerde kendini mutlu ve onore edilmiş hissedecektir. Hiçbir zararı olmayacaktır. E, siz de o parfümün hangi parfüm olduğunu öğrenmiş olursunuz. E, bence sorun. Merakta kalmayın. Çünkü bize bazen, hatta bazenden de öte çok sık bir şekilde geliyor insanlar ve diyor ki o kadar güzel kokuyor ki işte ondan istiyorum. <laughs> Neden istiyorsun? Ne, ne bu? Yani istediğin şey ne? Abi anlatamam. Anlatamaz tabii ki yani koku çok zor tanımlanan bir olgu. E, koku kelimeleri kıtlığı yaşanıyor. Bu yüzden en iyisi, en iyisi o parfümün ne olduğunu e, üzerinde taşıyana gidip, çekinmeden gidip sormak.